Cümleten selamünaleyküm krallar. Bugün birlikte ıı,
Portal. Bugün birlikte Rocket Royale oynuyoruz.
ama Fortnite gibi bir oyun arkadaşlar. Oyun içinde buna Fortnite diyeceğiz. Ee, a, e, kardeş bu Fortnite değil derseniz de haklısınız. Bu Fortnite değil.
Hmm.
Buradan bir bilgilendirme vereyim. Fortnite'e çok benziyor. Bir tek grafikleri farklı. Evet.
Evet, yani yapı da yapabiliyorsunuz yani.
Aynen. Ama biraz korumak sıkıntı.
Hı.
Ben şu anda bir ev kırıyorum. Ay yavaşladım la. Buzdolabı ko ama şu özellik iyi olmuş ha. Buzdolabı kırınca şey kırı e, yavaşlaması içindeki bu seni yavaşlatıyor.
Hı.
Mantıklı olmuş.
Hı, o mantıklı.
Neredesin esasen? Hey.
Ben bir evi kuruyorum. Ebrar girme ya.
Ben.
Bu ev, ev benim. Bekle. Ay ben şeyi kırmışım.
Arkadaşlar onu gör. Bu oyunu bilen varsa Ensar'ın nerede o? Bu Ensar simgesini gösteren bir şey oradan söylesin. Bak Ensar şurada diyor. Ha gördüm sen nerede. Evet arkadaşlar oyunu öğrenmeye başladım biraz.
Evden bir şey bulamadım lan.
Evet arkadaşlar. Sen misin Ensar? Ha gördüm seni.
Evet evet.
Hı.
Üstümde Ensar yazıyor.
Geldim. La. Arkadaşlar benim tenim değişik selam. Lo düşeceğim. Lo düşeceğim lo.
Ebrar sen de odun kır. Yani ev yaparsın.
Benim bayağı odunum var şu anda. Ne kadar odunum var?
otuz iki.
Oo. Senin kaç odunum var?
Benimki elli.
Oo, benim kaç oldu şimdi? Ner Nerede yazıyor odunlar?
Şurada. kırk.
Oo kırk iki olmuş. Oğlum sen nerede o kadar kırdın? Evet. Senin kaç odunun var? Oğlum sen nerede o kadar kırdın?
Aslında ben şu an bir ev yapabilirim.
Hı.
Ev yap. Aa.
Hı. Oraya bir şey mi var? Oğlum ev yapmak için özel bir şey mi istiyor? Ev, evi kim? Lan yanlışlıkla kırdım, yanlışlıkla kırdım ya. Onu vallahi yanlışlıkla kırdım ya. Şunu yeniden bırakayım ben. Şuna bakın.
Olsun. Ay burası şey miydi lan? Bekle ben de
Atlayacağım. Oo! Oha! Tam atladığımda koydun ha.
Hmm. Bekle. Böyle bir şey yok mu?
Oha bir sürü şey var. Oha! Tüm odunlar bana geliyor. Lan. Hadi be. Üst katta odun var. Aha üst katta da odun var. Oha Bayağı odun varmış lan burada. Lan adam var adam.
Adam mı?
Lan.
Öldü. Adam mı var?
Sıfır mermi. Oğlum her şeyi hep sen mi aldın lan? Silahlara. Bırak atın. Lan oha daha bir sürü varmış lan. Arkadaşlar daha bir sürü varmış.
Beyler ben ev yapıyorum. Bunlar yeter ya herhalde.
Evet. Lan, arkadaşlar internet biraz kötü çekiyor galiba bende. Tamam ben yukarı çıktım biraz. Evi kendin mi tasarlıyorsun yoksa özel hazırda ev oluyor mu?
Özel e, adam. Adam neden olmuş lan?
Ben tahta hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, normal bir Fortnite oynayıcısına göre çok noob olabiliriz. Evet, bazı Fortnite'lar böyle seri seri koyuyor falan, çok efsane oynuyorlar. Benim bir tane Kuzey, Kuzey diye bir arkadaşım var, o çok iyi oynuyor. Onun gibi olamayız ama bilgisayardan oynayabiliriz. Oha esasında oraya kadar çıktın mı? Yüksekten varsa canımız gidiyor mu?
Evet buldum.
Allah.
Bunları kenarda yapacağım, merak etme.
Oluyor lan.
Roket mi?
Oğlum yüz altı ne ara bulduk? Aa kalkıyor roket orada. Ateş edebiliyoruz mu? Ne yapacağız şimdi? Kazanamaz mıyız artık?
Yok öyle bir şey yok da e, bizim de şey, roket yapmamız lazım.
Hı. Oha. Ha roket yapıp roket yapıp istediğimiz gibi binebiliyoruz ama öyle mi?
Ha, öyle. Öyle yapmamız gerekiyor.
İnşallah sakın. Arkadaşlar iyi bilmiyorum ama pencerede falan bir şey var mı?
Ay ya.
Adam mı? Adam adam adam.
Yardım et Ensar, yardım et.
Atla, atla.
Niye? Oha.
Adam bizim eve mi geldi lan?
Evet. Altta mı?
Evet.
Düşmüş herhalde lan. <laughs> Düşmüş.
Ama e, oyunda tam düşünce şey oluyor mu onu bilmiyorum. Yani canımız azalıyor mu onu bilmiyorum.
İnşallah ölmüş. Oha benim mermim kalmamış.
Valla benim de çok mermim var.
Çekişle vurabiliyoruz mu? Allah. Az daha kırıyordum ha. Benim silahım. Oğlum çok yüksek. Düşecek diye korkuyorum lan. Oğlum niye bu kadar yüksek yaptık bizi? Lan lan. Aa!
Düştüm.
Aa, az daha ölüyordum lan. Oğlum çok kötü bir şeydi.
Canım az mı?
Az, az canım az.
Herhalde atlayınca bir şey olmuyor.
Hayır azaldı canım.
Azalıyor mu?
Hı. Oğlum orada bir şey oldu. Takıldı şey oraya doğru atıldı. Arkadaşlar bilir. Ben bir şey yapmadım. Arkadaşlar.
Işıklı yapalım ne olur olmaz.
Oğlum şuradan bir adam gelse çekiçle mi koyacağız acaba adamı? Lan o adam yukarıdan sıkıyor.
Ne? Allah'tan bende bayağı şey var.
Oğlum adam yukarıda yukarı ev mi yapmış? Burada roketten bir şey yer yapıyor.
Adam şu.
He şu karşıdaki.
Bir, e, bir kat yapalım.
Ama şey aşağı inip mermi mi arasak lan? Hayır benim canım az. Canım doluyor ama hoş. Düşüyordum abi, ben burada kalayım. Benim aya elim ayağım şey sakat. Ne oluyor lan bu ne? He bak böyle basına senin yerini gösteriyor. Ben düşeceğim diyor. Arkadaşlar bu video biraz uzun olabilir en son attığım video gibi. Bu arada yine reklam. Oha adam yukarıdan sıkıyor galiba.
Reklama gerek yok.
Aynen reklam yapalım bence. Ensar.
Ya gerek yok.
Oğlum boşver ya olsun.
<laughs> Şaka şaka.
Ensar Altındal kanalında abone olmayı unutmayın. otuz bir abonesi var, benden kat kat daha pro.
<laughs>
Ama bu benim e, ikinci YouTube hesabım yani. Önceki YouTube hesabım benim on on iki abone falan vardı galiba.
Herhalde.
Ha, oğlum benim şimdi beş abonem var. Hiç bu kuzenim abone olmuyor ki bana ya. Ensar oldu bir tek, bir de e, Cihatlar, hatta Cihat, Cihat olmadı, Hamza oldu. <laughs> Cihat e, galiba oldu. Şey yazıyor. Oğlum ben buradan düşerim, böyle niye yaptın ya? Ben buradan düşerim kesin.
Adam
Mermimiz yok. Neyine sıkıyoruz?
<laughs> Boş ver. Ben şöyle koyabilirim de.
Şu aradan sıkardık, ne olacak? Düzgün yapamamışız zaten duvarı. Lan heh tamam. Kesin düşeceğim abi ben buraya.
What?
Lan nerede sıkıyor?
Adam buradaymış.
Lan yıktı şerefsiz.
Yok lan, canınız azalmadı.
Bir dakika.
Ananı gitti lan ev.
Bir dakika bir dakika ben şuraya koyacağım.
Oh, tahtalar düşüyor Emre.
Lan aa! Lan canım azaldı. Lan adam aşağıda. Lan Ensar yardım et. Lan zıpla. Lan zıpla. Ensar aşağı in ne olur Ensar. Ensar öleceğim Ensar. Ensar. Adam aşağıda.
Öldüm ya.
Ya evet arkadaşlar ya öldü.
Almıştım.
Hep sizin yüzünüzden arkadaşlar. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Oğlum, senin cesedin ruhunu gösteriyor. Ben öldüm sandın değil mi? Ben öldüm sandın değil mi? Gel lan buraya öl. Öl. Neyse adam atladı. Oha koydum. Geçirdim. Lan internet kastı. Adam bir tane geçirdim öldüm. Arkadaşlar ya.
Hep sizin.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Oyunu biraz tanıtmış olduk. Bu videoda bu oyundan daha bir sürü video çekeceğiz. Biraz oyunu tanıdık, biraz öğrendik, değil mi Ensar?
Hı hı.
Bu arada Ensar Altın'a kanalına abone olmayı unutmayın. Tabii ki de tabii ki de en önemli olan şey benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Tabii ki de o. Hayır.
Görüşürüz.
Hayır.
<laughs>